Şef, hamur işi diyorsunuz, 45 dakika kolay diyorsunuz aslında. Sos arabası diyorsunuz ama 30 saniye gibi geçti.
Burası böyle yani. Buranın bu maalesef bu bulunduğumuz noktanın atmosferi var. Bir şey soracağım sana. MasterChef'ten bu gece gidersen ne yapacaksın buradan gidince?
Şef, ilk olarak İngilizcem biraz zayıf. İngilizcemi net olarak geliştireceğim. Sonra ya kendi patisserie üzerine bir restoran açmayı düşünüyorum ya da yurt dışında çalışmaya devam edeceğim.
Burada keşke yapmasaydım dediğim bir şey var mı?
Düşündüm de şef, öyle keşke deyip üstüne basarak yok aslında.
İlk kez buradasın. Elemede. Neler hissediyorsun şu anda?
Şef, anlattıkları kadar şey değil. Yukarı sessiz diyorlar. Çok stresli, çok kötü. Bana göre öyle değil. Çünkü eleme bence kötü bir yerde değil şef. Biz elemelerden geçerek buraya geldik ve elemelerden geçerek gidiyoruz. Bana göre bu da bir yarışmanın bir klasmanı. Çok fazla stres yaptığımı düşünmüyorum. Sadece şöyle bir sıkıntı oluyor. Tabaktaki detayları kafamızda tam planlayamıyoruz ve basit görüyoruz. Basit gördüğümüz için zamanlamada tamamen sıkıntı yaşıyoruz. Ama yine de tabağımın güzel olduğuna inanıyorum. Bu şekilde.
Hadi bir görelim.
Şef, siz 2'de açtınız değil mi? Şeyi, normal hamuru.
Üst kat 3, alt katı 2.
Hı hı.
Farklı.
Üst kat patlamasın diye mi?
Şeyde de var. Üst kat biraz daha kalın. Çünkü o yuvarlağı gördünüz yani. Onu çok ince olunca patlar yani. Ama ince katı zaten üstündeki kalın olduğu için mecburiyette ince açması gerekir. Yoksa zemini çok kalın oluyor. O zaman ne oluyor? Yukarıda fazla pişiyor, zemine çıkarıyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Alabilir miyim?
Tabii. Teşekkürler Furkan.
Afiyet olsun şef.
Arem.
Sen ilk defa geldiğin için bu soruyu sormadık. Ne ifade ediyor senin için MasterChef?
MasterChef benim için bitmesini istemediğim bir rüya. Burada çok güzel anılarım oldu.
Neye üzülürsün en çok?
Yani erken bittiğine üzülürüm. Çünkü burada daha stresimi atamadan eleniyorum her seferinde. Adapte yaşıyorum, adapte sorunu yaşıyorum. Ondan dolayı talihsizlikler, talihsizlikler.
Bol şanslar.
Teşekkürler şef. <laughs> Yapma şef ya.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gerçekten bizim için de zor bir an. Aranızdan kim giderse açıkçası üzülürüz. Çünkü hepinizin burada her anınızı, tabii Arem yeni gelse de özellikle ikinizin her anını gözümüzün önünde ve verdiğiniz emekleri biliyoruz. Herkese bol şanslar. Biz aramızda bir konuşacağız ve değerlendireceğiz. Bakalım bu gece MasterChef'e kim veda edecek?
Fazla pişmiş makarna veya az pişmiş makarna neredeyse yemezsin yani. O içinde ne kadar lezzetli olsun makarna olmadan zaten yemiyorsun yani. Vallahi biraz şey arafta kaldım açıkçası yani. Bir dakika şey, Mehmet Şefi bunu bir rica var bir çevirsene komple.
Şu kesilmemiş yerine bakıyorum da. Hiç kesilmemiş yer.
Bizim burada şey, bak ben şefim. Şimdi dokunuyorum elinde ama göstermek için yapmak zorundayım.
Anladım.
Anladın mı? Şimdi birisi fazla pişmiş, birisi az pişirmiş ama birisi dolgusu içinde kaldı, gerisi dolgusu çıktı.
Birisi dolgusu.
Hayır, sen bir restoranda istakozlu ravioli istediğin zaman
İçinde istokoz olması itiraz ederim yani.
istakozunun miktarı benim için önemlidir yani.
Benim de çünkü parayı öyle ödüyorum yani. Evet, az önce de söylediğimiz gibi gerçekten yapılan tabakların her şeyini titizlikle inceliyoruz. Her aşamasını konuşuyoruz ki doğru karar verebilmek için. Ve bu akşam yapılan 3 yemeğin değerlendirmesini yaptık. Verdiğimiz karar oy birliğiyle arkadaşlar. Bu kararı açıklamak üzere sizi ön tarafa davet ediyoruz. Evet arkadaşlar, önce bu gecenin eleme finalinin birincisini açıklayacağız. Danilo Şef'in imza tabağını yaparak Bu gecenin birincisi olan yarışmacımız MasterChef Türkiye'de bizimle kalacak olan arkadaşımız Furkan.
Evet Furkan, ellerine sağlık. Senin yaptığı tabak benim en yakını. Hamuru güzel pişirdi. Dolguları da güzel. Ufak tefek de eksikleri vardı. Burrata fazla gelmedi. Ama onun dışında yaptığı sosları ve bütün el çalışması çok başarılı. Ellerine sağlık.
Teşekkürler şef. Sizin elinize sağlık. Bir tabak daha öğrenmiş oldum. Bundan sonra buraya girmemeye çalışacağız. Ya da illaki gireceğiz şef. Net gireceğiz. Burada en iyisini yapmaya çalışıp buradan çıkacağız. Diğer arkadaşlarıma başarılar mı dileyim bilmiyorum. İnşallah keşke yani ikisi de çıksa ama tek çıkacak. Arkada görüşmek üzere diyorum şef.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bol şanslar.
Şu an çok mutluyum. İlerleyen zamanda da artık yarışma stratejimi değiştireceğim ve çok farklı bir insan olacağım. Bunu da herkes görecek ve yansıyacak. Herkese şöyle çakayım. Pro.
Aren ve Duygu, biriniz az sonra MasterChef'e veda edeceksiniz. Son olarak duygularınızı bir kez daha almak istiyoruz. MasterChef'in belki de biriniz için son konuşması olabilecek.
Yani şu an heyecandan aklıma hiçbir şey gelmiyor söyleyecek. Çok heyecanlıyım. İstediğim bir yerdeyim.
Şu an için istemediğim yerdeyim. Yani öyle anlatabilirim size. Mutlu oluyorum. Nedense burada olduğum zaman hiç böyle çok fazla yolda yürürken gülen bir çocuk da değilim ama buraya girdiğim zaman böyle hemen gülesim geliyor. Böyle mutlu oluyorum istemsizce. Sonuçlardan sonra daha detaylı konuşurum artık şef. Şimdi ne desem yalan olur. <laughs>
Duygu.
Şef, bura benim en büyük ilkim. İyi ki buradayım. Bugün gitsem de evet üzülürüm tabii ki ama hiç pişmanlık duymayacağım bir yer burası. Çok şey öğrendim, çok yol kat ettim. Hala da öğrenmek için okuyorum, izliyorum elimden geldiğince. Bugün burası benim için biterse dışarıda da bunu elimden geldiğince devam ettireceğim. Bu kadar. Heyecanla bekliyoruz sonucu.
Evet arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse ikinizin arasında oldukça düşündük. Değişik yerlerden bakmaya çalıştık. Tabii ki Danilo Şef'in yemeği olduğu için ona da sorular sorduk. Ama üçümüzün de kararımızda hemfikiriz. Ve bu kararı size açıklayacağız. MasterChef Türkiye'ye bu gece veda edecek olan arkadaşımız ve bu eleme yemeğinin kaybedeni. Bu gece bize veda eden isim Arem sensin.
Tebrik ediyorum. <laughs>
Evet. Bunun aslında iki tabak açıklama yapacağım. Çünkü Somer Şef'i dediği gibi farklı bir bakışla da baktı. Arem hamuru çok ince, Duygu'nun hamuru bir tık daha kalın. Bunu ne demek? Duygu'nun tabağı az pişti, Arem tabağı fazla pişti. O zaman dolgunu baktı. Çünkü neredeyse sizin sosu dengeli ve benzer yani. Dolgulu senin Arem hamuru açıldığı için komple dışarıda aktı ve içinde istakoz miktarı çok az kaldı. Şimdi bu istakozlu bir ravioli olduğu için tabii ki de ısırırken bir istakoz esenteli olması gerekir. Duygudaki daha kalın olduğu için dolgusu içinde kaldı, senin de maalesef çıktı.
Sağlık olsun şef. <laughs>
Duygu, bu hafta zor bir hafta geçirdin. Yani daha açık olmak gerekirse geldiğinden beri zor bir hafta geçirdin. Zor haftalar geçiriyorsun. Çünkü her hafta iyi yemek de yapsan, kötü yemek de yapsan eleme potasına gidiyorsun. Bu gece de en çok üzülen ikinci kişisin.
Evet.
Ne değişecek senin için? En az bir hafta daha bizdesin.
Bu hafta daha stratejik gitmeye çalışacağım. Aslında gerçekten elimden geldiğince özen göstermeye çalışıyorum. Çok çalışıyorum. Yani uykusuz kalıyorum, uykumdan fedakarlık ediyorum. Daha fazlasını deneyeceğim. Şartlarımı daha fazla zorlayacağım. Çok teşekkür ediyorum. Hatam olduğu için de affola şefim sizin tabağınızda.
Çok risk aldı.
Evet.
Gerçekten. İnanılmaz yani.
Peki.
Bu kadar. Teşekkürler.
Ellerine sağlık.
Görüşürüz, gelirim şimdi yanına.
Şeflerin karşısına geçtiğimizde ben kendime inancımı hiç kaybetmedim. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sen vuruştuk mu bilmiyorum ne yaptım ama. Umarım hiç kimse düşmez ama herkes yaşayacak. Kimse ben yaşamayacağım demesin yani. Umarım isteyen herkes çıkar <laughs> potadan.
Arem, oğlum hep vedayla mı karşılaşacağız?
Ya şefim hiç sormayın ya, bu nasıl bir...
Ya seni yeni veda etmiştim ben sana da.
<laughs> Daha merhaba etmeden gidiyorum şef, öyle bir şey yok ya.
Nasıl yapacağız ya? Evet, bu ne iş? Nedir bu durum?
Vallahi şefim bilmiyorum yani, tam alışmaya çalışıyorum. Olmuyor. Çok büyük sorumluluk aldım bu hafta. Büyük bir sorumluluğun altına soktular beni. Arkadaşlar zaten hani aralarına yeni katıldığım için bu bir strateji oyunu zaten aynı zamanda. Yani Esra abla hemen takım kaptanı yaptı ki bir sıkıntı olduğu zaman beni potaya gönderip kolay lokma olarak.
Şimdi Arem, bak şöyle yapacağız.
Tamam şefim.
Ben sana bir abi tavsiyesi yapacağım.
Tamam şefim.
Şimdi tabii sen bizim yedeklerdeki en iyilerimizden birisin.
Evet şef.
Bu senin mesleğe olan azmin, isteğin, sevgin, buna kattığın show business aslında tam bizim meslek için.
Evet şef.
Fakat sende maalesef teknik eksiklikler, biraz daha eğitim ve bilgiye ihtiyaç var. Kendi alanında çok iyi olabilirsin.
Evet şef.
Ama burada da gördük ki daha önce yaptığımız takım oyunlarında da yeni gelmiş bir yarışmacının direkt kaptanlığa da atanmasıyla birlikte doğan bir takım aksilikler var.
Evet.
Şimdi sen bu işe çok yakışıyorsun. Senden ileride iyi bir şef olur ama şeflerim de mutlaka onu düşünüyordur.
Teşekkür ederim.
Bu abilerinin sözünü dinleyip acilen gidip Kendi işinle ilgili başarılı olabilirsin. İşin bu tarafıyla ilgili ciddi ciddi bir eğitimden geç ve kendi donanımını fazlalaştır. Sen bu işe çok yakışırsın. Sana hayatta başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim şef. Çok sağ olun. Sizlerle çalışmak şerefti benim için. Mutlu oldum, inşallah bekliyorum restorantımıza da. Bir gün şov yapacağım yine size.
Nasıl sevgi sunuyorsun sen yemeğe? Kalp mi geliyor?
<laughs> Yüreğimden geliyor şef. Sizin karşınıza bıçağı elime almak ama şereftir.
Antalya'ya söz geleceğiz.
Tamam şef, bekliyorum.
İkisini de arabaya atıp getireceğim.
Tamam şef, bekliyorum.
Getireceğiz yani. Valla rüzgar gibi geldi yani. Güzel bir enerji, güzel bir gülüş, asla kaybetme.
Hop.
Ellerine sağlık.
Seviyorum sizi şef. Kendinize iyi bakın.
Biz de seni seviyoruz.
Ellerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere.
Yüzüne...
Yüzünden o gülüşün hiç eksilmesin Arem.
İstiyor musun?
Vallahi çok iyi olur şef.
He?
Bütün aile beni izliyor televizyondan.
İzliyorlar mı?
<laughs> Çok.
Selam gönder onlara. Ben kazandım de.
Ben kazandım babacığım, senin için alıyorum. Bir daha sevgimi katayım mı acaba? <laughs>
Kat.
Evet, at, at.
Kat kat katabilirsin artık.
Kat, hadi kat.
6, 5, 4, 3, 2.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arem, bu arada seni çok iyi yetiştiren babana da bizden selam söyle ustaya, oldu mu?
Çok teşekkür ederim. Vahap babam da size çok selamlar söylemişti. Onu söylemeyi unuttum. Antalya'ya gelirseniz inşallah bekliyorum şefim sizleri.
Vahap Usta'ya selam.
Büyük bir selam.
Aleykümselam, görüşmek üzere şef.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Üzüldüm, çok üzüldüm. Gerçekten MasterChef benim bitmesini istemediğim bir rüyaydı.
Bence bir havaya at ya.
Yok yok, atmasın.
At at.
Yok yok.
Senin işin bu oğlum. Çevir havada bir çevir.
Gazı verme şef lütfen. Oley! Oley! Kendimi gösteremedim aslında, ondan üzülüyorum. Ama şundan da mutluyum. Buraya gelmek de bir tecrübe oldu benim için. Keşke biraz daha devam edebilseydim.